Sevgili arkadaşlar, ilişkilerin başında herkes iyimserdir. Saf bir mutluluk olacağına inanırsınız. Birbirinizi gülerek karşılayacağınız, sonsuz saatler geçireceğinizi düşünürsünüz. Bir kızla karşılaştınız, onunla da çok iyi bir arkadaşlık geliştirebileceğinizi düşünüyorsunuz. Hatta iyi bir gelecek planladınız veya planlıyor da olabilirsiniz. İleride eşiniz olabilecek kişinin psikopat bir kız arkadaş olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? O kişinin hayatınızın aşkı olduğunu hissetseniz bile olmadığı biri gibi davranıyor olabilir mi? Onun çılgın bir kız arkadaş olduğuna dair bariz kırmızı bayraklarla karşılaşıyor olsan bile yani her güzel kızın kusurları olur diyerek mi bunu kapatıyorsun? Burada anlatmak istediğim insanları 3-5 çılgın hareketlerinden dolayı etiketlemek değil arkadaşlar. Belki bugüne kadar hiç psikopat bir kız arkadaşla uğraşmamış da olabilirsin. O zaman gerçekten çok şanslısın. Seni tebrik ediyorum. Buradaki çılgınlık hareketi tıbbi anlamda değil arkadaşlar. Bir kadının diğerlerinden daha ürkütücü, daha kaçık davrandığı zamanlar. Psikopat bir kız arkadaş aynı zamanda dengesiz, muhtaç ve yapışkan hareketlere sahip. Gerçek şu ki hayatını cehenneme çevirecek. Bu tarz insanların aklında tek şey vardır. Mutlak hakimiyet ve seni her zaman yanında tutmak. Bunu başarmak için de her şeyi yapar. Normalde zaten biz sevgiyi bilmeyen insanlarız. Onun üzerinde tahakküm kurmak istiyoruz. Psikopat bir kız arkadaşın bunu daha da yoğun bir şekilde yapacaktır. Kendisini kontrol edemez. Çünkü onun elinde değil, doğasında var. Bu nedenle bir kitabı asla kapağına göre yargılamayın. Yani arkadaşlar, birine deli olduğunu söylemeden önce bütün verileri elinizde toplamalısınız. Yapışkanlığının ardındaki sebebi asla bilemezsiniz. Belki çok çabuk bağlandı. Belki seni çok seviyor. Durum ne olursa olsun, bu sizin için normal bile olsa bu durumla başa çıkmak o kadar da kolay değil. Psikopat bir kız arkadaşın belirtileri şunlardır arkadaşlar. Birincisi, kendi duygularınızı tanımlayamazsınız. Yeni bir ilişki başlangıcı ve bunda duygularınızı tam olarak oturtamadınız. Şu anda bir sorun yaşadığınızı hissediyorsunuz. Belki geçmişte doğal sevgi ve şefkatle doluydunuz. Ama şimdi her şey farklı geliyor. Önceki kız arkadaşlarınızla yaşadığınız tüm o güzel duygular bu sevgilinizde endişeye dönüştü. Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorsun. Gereksiz özür dilemelerle karşı karşıya kalıyorsun.
Fakat bu ilişkinin ilerleyişinde bir terslik hissediyorsun. Sanki hep iki adım geri gidiyormuşsun gibi. O tuhaf ve rahatsız edici duyguyla uyanmaya başlıyorsun. Ve bunun neden başına geldiğini bir türlü anlamlandıramıyorsun. Sonunda aynaya baktığınızda o eğlenceli adamın gittiğini, yerine gergin bir adamın geldiğini görürsünüz. İşte gerçek bomba. O psikopat kız arkadaş var ya, seni tamamen değiştirdi. Bu tür bir kadının hayatına girmesine izin verdiğinde kendini bitkin, boş ve şok olmuş hissedersin. Neden? Çünkü senin hayatını perişan etmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ve en kötüsü de ona inanacaksın. Böyle bir ilişki size yarardan çok zarar getirir. Sonunda seni gerçekten önemseyen tüm insanlar onun tarafını tuttuğun için seni terk edecektir. Üstelik günlük olarak duygusal taciz yaşayacaksınız. Bir süre sonra onun için yeterince iyi olacağına inanmayacaksın. En önemlisi de özgüveniniz paramparça olacak. 2 numara, meraklı. Sınırlarınıza saygı duyan bir kadın sizi her şeyden ve herkesten koruyacaktır. Sizi dinleyecek, sizin hayatınıza önem gösterecek, sizin için önemli olan her şeyi hatırlayacaktır. Ama elinizde psikopat bir kız arkadaş olduğunda bakın ne olur. Sık sık abartır. Onun için tek önemli kişinin sen olduğunu kanıtlamak için işi bir adım öteye taşır. Psikopat bir kadının genellikle ilişkisi dışında bir hayatı yoktur. Bunun yerine onun her şeyi olursunuz ve ondan sonra sorunlar birikmeye başlar. Aslında siz ikiniz çıkmaya başladığınız andan itibaren hayatınızın her aşamasına dahil olacaktır. Her şeyden önemlisi çok meraklı olacaktır. Hayatınızın mahrem noktasına saygı göstermeyecektir. Her ayrıntısını bilmek isteyecektir. Çoğu zaman sanki birisi sırlarınızı sizden çalıyormuş gibi hissedeceksiniz. Ve bu kadın düşüncelerinize ve hislerinize sınırsız erişim elde etmek için elinden geleni yapacaktır. Amacı zihinsel bariyerinizi aşmak, zihniniz üzerinde de tam kontrole sahip olmak. Hayatının her alanına müdahale edecek. Sporla uğraşacak. Spor arabalarla uğraşacak. Yani diğer kadınların çok da hayranı olmadığı şeyler onu cezbediyor olacaktır. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani bunlar ona oldukça çekici gelmeye başlayacaktır. Asıl sorun hayatınız hakkında tam anlamıyla her şeyi bilmek istemesidir. Önceki tüm ilişkileriniz, iş toplantılarınız, hatta arkadaşlarınızın tüm sırları onda güvende olmayacaktır. Kişisel alanınız onun tarafından saldırıya uğrayacaktır. Ona her şeyi söylemediğin için sürekli korku içinde yaşayacaksın. Ama durun, Orada bitmiyor. Seni gizlice dinlediğini görürsen veya yakalarsan şaşırmamalısın. Bunu yaptığında sana bir bahane bulabilir. Doğası gereği çok meraklı olduğunu da söyleyebilir. Üçe gelecek olursak tüm dikkatinizi talep eder. Bir erkek bir sevgili edindiğinde ona yani elinden geldiği kadar dikkatini vermeye çalışır arkadaşlar. Ama psikopat bir kız arkadaşın sorunu tüm ilginizi çekmeye çalışmasıdır. Bunu derken hepsini kastediyorum. Hayatınızdan sorumlu olsaydı, ki bu mümkün, hiç arkadaşınız olmazdı. Sadece birbirinizi görürsünüz, başka kimseyi görmezsiniz. Anne babanızı, arkadaşlarınızı, akrabalarınızı ziyaret etmeyi bırakmanızı söylerse dahi şaşırmamalısınız. Sorun şu ki bu kız arkadaş oldukça muhtaç ve yapışkan. Aynı zamanda diyorum, bakın diğer özelliklerini de saydığım zaman daha iyi anlayacaksınız. O hayatına girmeden önce senin bir geçmişin olduğu fikrine katlanamıyor. Aynı anda iki yerde olamayacağınızı ve biraz da ben kendimle ilgileneyim kısmını istemiyor. Tahammül edemiyor. Bunları duymak dahi istemiyor. Aslında en iyi arkadaşımla dışarı çıkıp bugün biraz eğlenmek istiyorum dediğinde bunu yaygara kopararak karşılayacaktır. Buna emin ol. Bir kadın onu planlarınıza dahil etmeyi bıraktığınızda ondan bıktığınızı veya sıkıldığınızı gayet net bir şekilde anlar. Ama burada böyle bir durum söz konusu değil. Ama bu kadın veya kız, her neyse kız arkadaşınız diyeyim, bu acı gerçeği kabul edemeyecek kadar sahiplenici davranır. En kötüsü suçu sana atacak ve seni ona yeterince ilgi göstermemekle suçlayacak. Psikopat bir kız arkadaşla uğraşırken onun dünyasının merkezinde sen olduğunu unutmamalısın. Her gün sana aşık olmak onun tek misyonu. Aynı zamanda da odak noktası bu. Aynısını da senden bekliyor. Elbette onun düşünce süreci sizinkinden farklı olacaktır. Sağlıklı bir ilişki sürecinin böyle olması gerektiğinin farkında bile değil. 4 numara. Gecenin bir yarısı sizi arıyor. Ben pek çok okuduğum forumlarda gördüğüm kadarıyla ilişkiyi tanımlarken insanlar şöyle anlatıyor. İstediğim zaman arayabilirim. Erkekler gecesinden eve döndünüz. Böyle bir durumda kadınlar sizin aramanızı bekler. Psikopat kız arkadaşlar ise bunu bir adım daha ileriye götürürler. Eve kimi getirebileceğini görmek için gizliden evin dışına kamp kurarlar. Emin olun. Onları her zaman aldattığınızdan şüphelenirler ve size tam olarak asla güvenmeyeceklerdir. Böyle bir partnerle Sosyal bir hayata sahip olmak neredeyse imkansızdır. Çünkü her zaman niyetinizden şüphe duyarlar. Böyle bir stresli ilişki size ve ruh sağlığınıza zarar getirecek. Bir süre sonra onu yeterince aramadığın için delinin sen olduğunu düşünmeye başlayacaksın. Arkadaşların ve ailen senin değiştiğin konusunda seni uyaracaktır. Ama bunu fark etmen biraz zor olacak gibi. 5 numara. Aşırı korumacı. Sağlıklı bir ilişkide en önemli faktörlerden biri partnerlerin birbirinin arkasını kollamasıdır. Destekleyici olması. Şımarmayı, şımartılmayı kadınlar da sever, erkekler de sever. Partnerin bir diğerine iyi misin, yemek yedin mi, nasıl oldun vesaire gibi sorular sorması gayet normal. Bu sağlığınız için endişelendiğini ve görmezden gelinmediğinizi gösterir. İyi bir işaret. Ama psikopat bir kız arkadaşla olduğunuzda ne olur? Bu durumda aşırı korumacı ve anne gibi davranacaktır. Sana kendi başının çaresine bakamayacak bir çocukmuşsun gibi davranacaktır. Başlangıçta onun size delicesine aşık olduğunu ve aşırı korumacı olduğunu düşüneceksinizdir. Samimi ve iyi niyetli bulacaksınızdır. Ne de olsa onun gibi bir kadının hiç olmadı. Ama zaman geçtikçe sinirlerinizi bozmaya başlayacaktır. Kendinizi kafese kapatılmış gibi hissedeceksiniz. Özel hayatınız onun endişesi haline gelecek. Ve ne zaman bir yere gitmeniz gerektiğini söyleseniz sizi sorularla bombalayacaktır. Psikopat olmakla dikkatli olmak arasında çok büyük bir fark var arkadaşlar. Psikopat olmak sizin yerinize ayak işlerinizi yapması, sizin yerinize bir aile üyenize hediye alması veya siz sormadan sizin yerinize randevular alması anlamına gelir. Öte yandan özenli bir kız arkadaş size sadece yardım teklif edecektir. Liste sonsuza kadar uzayabilir ancak asıl mesele sizinle ilgilenme niyetini abartmasıdır. İlk randevunuzdan itibaren onu bir kurtarıcı gibi görebilirsiniz. Ancak onun yalan ve aldatmaca ağına düşmemeye dikkat etmelisiniz. Gizli bir gündemi var ve seni kendi bencil amaçları için kullanıyor. 6. İz sürme becerileri bir sonraki seviyede. Bu arkadaş <laughs> sizi hem çevrim içi hem yüz yüze takip eder. Eğer öyleyse onunla ilişkinizi devam etmeyi bir kez daha düşünmeniz gerekebilir. Mesele şu ki her şey sizi sosyal medya profillerinde takip etmekle başlıyor. Sırf her sosyal medya etkinliğinizi takip edebilmek için kullanan hesaplar açabilir, sahte profiller <laughs> oluşturabilir düzinelerce. Bunları yapabilir. İlk başta takipçi sayınızın neden bir anda arttığını sormayacak. Ama zaman geçtikçe Sizi yeni biri eklerse birdenbire saldıracak kadar cesaretli olacaktır. Hatta onu engelleyip engellemediğinizi araştırmak için eski sevgilinize kadar iz sürebilir. Ayrıca psikopat bir kız arkadaş Instagram akışınıza gönderdiğiniz her hikayenizi beğenecek ve yorum yapma fırsatını da kaçırmayacaktır. Garip bir şekilde kendini, işi, etrafı gözetlemek, siz ve arkadaşlarınız hakkında bir takım şeyler bulmak olan gizli görevli bir ajanmış gibi davranmaya başlar. Her zaman arkadaş listelerinde tanımadığın kızları arar. Şüpheli bir şey olup olmadığını incelemek için yorumları ve beğenileri inceler. Ama sana olan takıntısı burada bitmiyor. Bir kızın seni eklediğini öğrendiğinde olay çıkarır ve seni suçlamaya başlar. Şaka değil arkadaşlar. Bunların hepsi gerçek. Bunlar oluyor. Bana yazıyorsunuz. Bunları okuyorum. Birçok kişiden duyduğum şeyler. İnanamayacaksınız. Böyle şey olur mu? Demeyin. Neler var? Fakat ilginç olan bir şey var arkadaşlar bunda. Bu kişiler bunu psikopatça yaptığının hiç farkında değil. Ben bunları söylediğim zaman bana hakaret dolu mesajlar da atıyorlar. Ben böyleysem bu benim suçum mu? Sana ne? İstediğim gibi severim. Şöyle böyle yazıyorlar. Hayatlarında başarılı olamadıkları için sizi suçlamaya başlıyorlar. Bu şekilde bir davranışın normal olduğunu kabul etmemizi istiyorlar. Ama bu normal bir davranış değil arkadaşlar. Bir insan bu şekilde sevilmez. Ayrıca mesajları konusuna gelecek olursak, eğer ona cevap vermezseniz, kısa yanıtlar içeren cevaplar verirseniz yandınız. Size kızacaktır. Yapacak bir işiniz olduğunu, ona her zaman cevap verecek pozisyonda olmadığınızı anlamaz. Ama boş ver canım, bu alt tarafı bir online takip diyebilirsiniz. Arkadaşım, bununla bitmiyor ki. <laughs> Bununla bitmiyor. Son zamanlarda seni gölge gibi takip eden bir kişinin varlığını hissettin mi? Şöyle bir şey de olabilir. Birkaç kez sanki onu evinin önünde gördün. Öyle bir his de olabilir. Ama bundan tam olarak emin değilsin. Yapmaz diyorsundur. Bunlar size tanıdık geliyorsa bunun doğruluğuna inansanız iyi olur. O senin romantik partnerin olduğu için senin alışkanlıklarının veya programının ne olduğunu bilmesinin normal olduğunu düşünebilirsin. Ne yazık ki sorun şu ki aşırıya kaçıyor ve bu bilgiyi size karşı kullanıyor. 7. Bunu da artık bildiğinize eminim. Delicesine kıskançlık. Sahiplenici ve kıskanç olmak psikopat bir kız arkadaşın en bilinen özelliklerinden. Yeni bir romantik ilişkiye başladığında karşındaki kızın seni kaybetme korkusu sana büyüleyici gelir. Hep böyle öğretildi ya, onun sahiplenmesi, kıskançlığı, onun beni sevdiğine delalet. Hep böyle öğretildi biliyorsunuz. İşte burada Sen de bu yanılgıya düşüyorsun. Ne yazık ki arkadaşlar, bu her zaman böyle değildir. Diyelim ki sizi kadın iş arkadaşlarınızdan biriyle onu aldatmakla suçluyor. Aranızda hiçbir şey olmadığını söylüyorsunuz ama size inanmayı reddediyor. Neden? Çünkü çevrendeki her kızın senden hoşlandığını düşünüyor. Ve çevrendeki her kız seni ondan çalmaya çalışıyor. Bakar mısın kafadaki şeye? <laughs> Böyle yani, bunun düşüncesi bu. Böyle bir kadın önünde sonunda seni her gittiğiniz yerde biriyle flört etmekle suçlayacaktır. Devamında da sürekli onun arkasından dalga geçmekle itham edecektir. Suçlamalarını kanıtlarla destekleyemezse çok üzgünüm, özür dilerim diyeceğini de zannetmeyin. Bunu asla yapmayacaktır. Senin gerçek bir casus gibi kanıt sakladığını iddia edecektir. Yine burada sizin onu sevmediğinizi söyleyecek. Yani sonuçta arkadaşlar bunlar tatlı olmaktan çıkıp yorucu hale gelmeye başlayacak sizin için. Bu tür durumlarda misilleme yapmaya kalkışmayın. Bu işleri daha da kötüleştirecektir. Saldırı en iyi savunmadır sözünden yola çıkarak siz eğer ona kıskandın, bana bu yüzden böyle davranıyorsun derseniz kendini savunma girişimin olduğunu düşünecektir. Onun bir psikopat olduğunun bariz işaretlerinden bir diğeri de onun tam bir kontrol manyağı olması. Tüm hayatınızı kontrol etmeye çalışmasıdır. Evet, siz artık bir çiftsiniz ve önemli kararları birlikte alıyorsunuz. Örneğin bir şehre taşınmayı düşünüyorsunuz. Onunla bu konu hakkında konuşmamanız düşüncesizlik olur. Ne de olsa bu büyük bir karar, elbette partneriniz olan kişiyi de etkileyecek. Ama onun diğer bir yarınız olması, yaptığınız ve düşündüğünüz her şeyden onun da sorumlu olacağı anlamına gelmez. Ancak bir akıl hastalığından muzdarip olsun ya da olmasın, tam bir kontrol manyağı olduğu için onun amacı sizin hayatınızı tamamen kontrol altına almak. O senin varlığının tüm sorumluluğunu üstlenmek isteyecektir. Böyle bir ilişkide başarısızlığa mahkumdur. Senin hayatındaki iğneden ipliğe ne varsa onun sorumluluğunda, onun kontrolünde olmalı. Aslında buradaki temel sorun paranoyak olması ve ondan ayrılacağınızdan korkmasıdır. Herkesi ve her şeyi ilişkiniz için bir tehdit olarak görüyor. Aşkınız onun ellerinde olduğu sürece hiç kimse bunun önüne geçemez. Böyle düşünüyor. Tabii ki bu işleri daha da kötüleştiriyor. Çünkü seni kendine yakın tutmak isterken aslında uzaklaştırıyor. 9. Kötü niyetle. Erkeklerin istismar konusunda bir numarayı çektiğini biliyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni erkeklerin güçlü bir cinsiyet sergilemeleri. Aynı zamanda şiddet patlamalarına kadınlardan daha yatkın olmaları. Ancak bu da kadınların kaba olamayacağı anlamına gelmez.
Aslında bu psikopat kız arkadaş işaretlerinden en bariz olanlarından. Muhtemelen bir beyefendi olduğun için ona karşılık veremeyeceğini ya da vermeyeceğine inanıyor. Ve bunu kendi avantajına, kendi lehine çeviriyor. Burada mutlaka suratınıza yumruk atacağını söylemiyorum. Ama tırnaklayacak, tırmalayacak, bağıracak. Bu da taciz biçimlerine giriyor. Ya da belki de gerçekten vuracaktır. Ben bunları gördüm ya. Adam bildiğin dayak yiyordu kadından. Kaç kez denk geldim bir parkta, bir <laughs> yürüyüşte muhakkak görmüşümdür. Yani böyle kadınlar oldukça fazla. Bazen birçok erkek bunun tek seferlik bir şey olduğunu, bir daha böyle bir durumla karşılaşmayacağını düşünür. Ama bir kadın doğası gereği eğer şiddet içeriyorsa bunun bir daha olmayacağının garantisini veremezsiniz arkadaşlar. Onu ne kadar severseniz sevin bunu değiştiremezsiniz. Erkekler romantik bir ilişkide çok yaygın olarak istismar yaşarlar. Ve psikopat bir kız arkadaşla uğraşırken bu senin günlük normun haline gelir. Böyle bir durumu birine söyleseniz <laughs> inanmayacaktır. Siz de böyle düşüneceksiniz. Ve kendi akıl sağlığınızı yitirmeye doğru adım atacaksınız. Ne gerek var? Yol yakınken ayrılmaya bakın arkadaşlar. Kız çok güzel, harika, <laughs> nefis diye bunu göz ardı ediyorsunuz ama kişilik daha önemlidir. Buna emin olun. Bir yerden sonra güzellik de bitiyor. 10. Her zaman kavga başlatır. İkiniz sonsuza kadar kavga edersiniz. Böyle bir kızla, böyle bir kız arkadaşa sahip olduğunuzda emin olun ki sonsuza kadar kavga edersiniz. Sağlıklı bir ilişkide her iki taraf ayrı sorumlulukları taşır. Ancak yanınızda çılgın bir kız arkadaş bulundurduğunuzda işler farklılaşıyor. Böyle bir ortak her zaman kavga çıkaran taraf olacaktır. Hatta bu ruh hali sizi kırbaçlamaya yetecek kadar değişiyor. Çoğu zaman en başta neden tartıştığınızı bile unutursunuz. Başlangıçta bu ilişkide değişikliklerden kendinizi sorumlu tutabilirsiniz. Ancak bir süre sonra akıl oyunları oynadığını fark edersiniz. Doğrusu bu kadınla ilgili her şey sorun haline gelir. Siz elinizden geldiğince iyi niyetle davranarak bu kışkırtmalara cevap vermiyor olabilirsiniz. Barışçıl bir tutum sergiliyor olabilirsiniz. Ama o bu konuda <laughs> size asla yardımcı olmayacaktır. Şunu unutmayın, tüm tartışmalar ve kavgalar kalbinizde iz bırakır. Sakinlik ve uyum onun alışık olduğu şeyler değil, belli bu. Artık onun üzerinde fazla gezinmeye <laughs> gerek yok. Çünkü bunu yaparsan o senin üzerinde tepinmeye başlayacak. Burada yapacağın şey akıllı davranmak. Bir erkek olarak bulunduğun durumun farkında olmak. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.